Selamlar arkadaşlar. Bugün karşınıza çok önemli bir video ile geliyorum. Bu bir eğitim videosu. Atladığınız bir yer olursa zincirleme olarak arkadaşlar sizlere hatalar getirecektir. Bu videoyu atlamadan başından sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Aradığınız sorunların cevapları bu videoda arkadaşlar. Bu videoyu baştan sona kadar izlediğinizde bana teşekkür edeceksiniz. Lütfen hiçbir yere atlamayın. Sonra bana burada geliyorsunuz ya abi kardeşim ya burada ne oluyor? Ben burada sizin videoyu izlemediğinizi anlıyorum arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlere hani şu A coin'e veya B coin'e yatırım tavsiyesidir diyerekten bir video çekmiyorum. Ben sadece bu işlerde nasıl para kazanıyorum bunlardan bahsedeceğim. Kendi stratejimi sizlere göstereceğim. En büyük yapılan hatalardan bahsedeceğiz arkadaşlar bugün. Hazır mıyız? Geçiyoruz o zaman. Karşımızda AVAX USDT grafiğini görmektesiniz. Bunları da kaldırıyorum. Tekrardan en baştan sizler için yapacağız. Burada şimdi olan olay. Bu tarafı görmeyin arkadaşlar. Bu tarafı görmeyin. Sen diyorsun ki şurada bir yükseliş var. Giriyorum. Girdin. FOMO'ya kapıldın arkadaşım. Bak burada girdin, tamam. Sol tarafı görme. Bak şurasını görme. Bir saat sonrasını görme. Sen burada girdin. Sen izleyen arkadaşım. Girdin burada. Ne oldu? Bay bay, paran gitti. Ne oldu? Stop oldun. Ya da bakmadın, stop koymadın. Lan ben erkeğim stop koymuyorum dedin. Ne oldun? Battın. Yapmayın. Stop koyun. Her zaman sizlere söylüyorum. Ve FOMO'ya kapılmayın. FOMO çok kötü bir şey arkadaşlar. Buna sakın sakın kapılmayın. FOMO'ya kapıldım abi 1000 dolarım gitti. FOMO'ya kapıldım kardeşim 2000 dolarım gitti. Bunlar hep geliyor. Bunları hep duyuyorum. Yapılan en büyük hatalardan biri FOMO'ya kapılmak. Bir iyi haber geliyor diyorsunuz. Girdim abi, battın. Yapmayın bunu. Şimdi AVAX'ı açtım öyle karşıma. Bir saatlik grafiğe bakıyorum. Bakın altını çiziyorum. Bir saatlik grafiğe bakıyorum. Geldim buraya, destek ve dirençlerim neresi? Nereden benim destek ve direncim olabilir? İsterseniz kare, isterseniz trend çizgisi, isterseniz A çizgisi fark etmez. Bakın. Çok güzel bir direnç noktası çizdim ben buraya kendim. Destek noktası neresi? Ne yapabiliriz? Gel abi bak, desteği de sizlere şöyle çiziyorum. Ne oldu şimdi? Sen burada girdin. FOMO'ya kapıldın. Veya bak bir saatlik grafik. Girişleri de bir saatlik grafikten değil, 5 dakikalık grafiklerden yapacağız. Çünkü bu hızlı işlemler. Hızlı işlemler nedir? Scalp işlemler. Hemen 5 dakikalık grafiğe bakıyorum. 5 dakikalık grafiğe baktığımda sen diyorsun ki Atıyorum neresi? Heh, bak şurası çok güzel mesela. Oo, yükselen grafik var. Tekrardan buraya retest, yani test edecek. Buraya tekrardan çıkabilir. Sen diyorsun ki ulan şurada gireyim. Burada long işlem açayım. Bu buraya kadar kütük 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 çıkacak. Çıkmaz. Nereden biliyorsun çıkacağını? Veya nereden biliyorsun düşeceğini? O yüzden bekleyeceksiniz. 5 dakikalık grafikleri o yüzden açacağız. Bakın şimdi şurada iki tane bitik fitil var. Görüyor musunuz? Artık burası diyor ki ya bak ben bitiyorum buradan, yükselişe geçeceğim. Buraya nereden girerim ben? Buraya giriş noktam arkadaşlar burası olur. Bakın 5 dakikalık grafikte ben bu noktadan girerim bu işleme. Stopumu da çekerim buraya. Hatta şu iki kare çok iyi duruyor şu anda. Stopumu çekerim buraya. Gelirim ki belki buraya retest yapar. Belki değil, yapacak. Niye biliyorum? Çünkü öncesinde zaten yapmış. Bakın öncesinde zaten yapmış kaç kere? 1, 2, 3, 4. Bakın yaptı mı? Yapmış. Retest hareketini gerçekleştirmiş. Ondan sonra stopa doğru düşmüş, düşmeye başlamış da düşmemiş stopa. Mesela bakın tekrardan gelmiş. Test etmiş arkadaşlar desteğimizi. Desteği test ettiğinde nereden girecektik? Giriş noktamız bizim burası olacaktı. Buradan girersek stop kısmımız neresi olacaktı biliyor musunuz? Tekrardan aşağı bölgeyi retest yapabilir. Test edebilir diyerekten stop kısmımız hemen birazcık aşağısı olacak arkadaşlar. Yani bu nokta. Şu anda oradan giriş yapsaydık %3.62 kar elde ederdik. Peki tehlikeli mi? Hafif tehlikeli arkadaşlar bu giriş noktası. Bakın AVAX'tan baktık. Sizlere dün bir Ethereum grafiği paylaşmıştım. Ethereum grafiğinin son hali bu şekilde. Ethereum grafiğine nereden girdik arkadaşlar biz? Bakın düşüşünü yaptı. Sonra yükselişini verdi. Dedim ki ben artık bu noktadan long işlem açabilirim. Neden? Çünkü bu noktadan sonrası yükseliş olacak dedim. Gördüğünüz gibi benim girdiğim nokta, şöyle biraz daha göstereyim size. Benim girdiğim nokta arkadaşlar kaç? 1728.80. Ben peki neden destek noktasından girmedim? Desteği çok güzel işlemiş mi? Evet işledi. Ama desteği işleyip kırabilirdi arkadaşlar aşağı yönlü. Ben olabildiğince minimalize, yani çok düşük bir şekilde risksiz işlemlere girmek istiyorum. O yüzden bu noktadan işleme girmek istiyorum. O yüzden yükseleceği noktadan işleme girmek istiyorum. Veya short işlemse düşeceği noktadan işleme girmek istiyorum arkadaşlar. Bunlar çok büyük yapılan hatalar. İşte bu da FOMO etkisi. Ne oluyor? Düşen bir trend var değil mi? Bakın mesela. Hemen sizlere.
High high. Bakın buraları hep yükselişin yükselişi. High low mesela. Bakın yükselişten düşüş yapmış. Bakın düşüyor, yükseliyor, düşüyor, yükseliyor. Bakın düşüşünü veriyor, tak yükseliyor. Düşüşünü veriyor, tak yükseliyor. Sonra sert bir düşüş yaşamış, sert bir yükseliş yaşamış. Mesela ben buradan niye short işlem girmiyorum? Bakın bu noktadan niye short işlem girmiyorum? Ya kardeşim bak burada niye böyle bir direnç noktamız neden var bizim burada? Kırıp geçebilir. Ve de şu çok yanlış. Şu çok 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 yanlış. Adam geliyor. Gidiyor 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 gidiyor. Buralara bakıyor. Ya buralara niye bakıyorsun? Buralar eski. Buraları unut. Sen eski tarihte mi kaldın? Hayır. Sen geleceğe odaklanmalısın. Gelecek çok önemli. Geçmişe fazla takılmayın. Geçmişe spotçular takılır. Scalpçılar takılmaz. Scalp işlemde geçmişe takılmayın. Geçmişi unutun. Geçmiş diye bir şey yok. Bu coin'i sanki yeni doğmuş bir bebek gibi düşünebilirsiniz. Bakın bu noktalardan giriş yapmadım. Ben yükselişi bekledim. Neden? Çünkü bir gün öncesinde yaptığı işlemlere baktığımızda aa evet bak buradan yükselişini sert bir şekilde yapmış. O zaman ben bu noktadan giriş yapabilirim. Bir önceki güne baktığımızda aa evet gene aynı şekil. Ne demek arkadaşlar bu noktası? Bu nokta gördüğünüz gibi eski taraflarda, eski tarihlerde yani gitmiş ve vurmuş arkadaşlar desteği. Öyle düşünebilirsiniz. O yüzden ben bu noktadan girdim. Bu nokta çok güzel bizim kar alma noktamızdı. İşleme bakalım. İşleme 5000 dolarla çapraz işlemle giriyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi %24'te 1461 dolar kardayım. Bu güzel bir kar mı? Evet, benim için muazzam bir kar. Ve 10x ile giriyorum arkadaşlar. Stopumu nereye koyuyorum? 1689.90. Burası giriş noktamız. Stop koymadım. Bakın 1689.90 ne kadar bir kar zarar ediyorum? %22,5. Karım ne kadar arkadaşlar? %45.23. Bakın çok basit değil mi? Çok basit değil mi? Tahmini likidasyon neden sıfır? Çünkü fazla miktarda para olduğu için arkadaşlar içeride. O yüzden likidasyon olamıyorsunuz. Şunu demek istiyorum. Bakın nereye kadar yükselmiş. Bugün hafta sonu olmasına rağmen işlemimize muazzam bir yerden giriş sağlayarak stop etmeden yükselişini yakalıyoruz. Bakın arkadaşlar benim maksimum beklediğim oran 1807. Siz şu noktadan da işlemden çıkabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ben kendi stratejimi kullanarak nereye kadar arkadaşlar düşerse işlemden tekrar çıkarım. 1762 noktasına, 1762 nokta neresi? Yani 1763, 1762 noktasında işlemden çıkabilirim. Başka bir coin'e bakalım. Hiç daha önce incelemediğim herhangi bir coin'e. Ve 5 dakikalık grafiğe baktığımızda da arkadaşlar bakın. Şurada giriş noktamız bir dakika.
Şurada arkadaşlar giriş noktamız, neden burasını seçtim ben? Bakın gördüğünüz gibi fitili atıyor. Bakın arkadaşlar şurada fitili atıyor ve tekrardan aşağı doğru bir retest hareketi yapıyor. Ufak ama bakın 5 dakikalık olduğu için. Diyorum ki o zaman benim noktam daha öncesinde bu noktalar destek noktası olarak, yani burada bakın görüyorsunuz direnç noktası yapmış. Benim de destek noktam o zaman burası olacak. Ben bu noktadan girerim işleme diyorum. Ben bu noktadan işleme girdiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt artı ile işleme başlıyoruz zaten. Ondan sonra tekrardan benim giriş noktama geliyor ve tıkır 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 yükselmeye devam ediyor. Çok basit gibi gözüken ama insanların çok fazla hata yaptığı işlemler bunlar arkadaşlar. Bakın o kadar zor değil. Çok basit aslında ama insanlar dediğim gibi FOMO'ya kapılıyor. Sanıyorlar ki buradan sonrası uçurum değil aslında. İşte dediğim FOMO olayı da arkadaşlar burası. Adam diyor ki oha ne kadar yükselmiş diyor. Bak hemen şurasını göstereyim sizlere. Bakın oha adam nasıl uf kademeli olarak yükseliyor. Evet ben gireceğim işleme diyor. Adam geliyor. Ya burada giriyor işleme. Bak buradan long pozisyon açıyor 100x'le. Veya adam burasını kaçırıyor. Adam burasını görüyor. Aa diyor bak işte yukarıdan tepki aldı diyor. Şimdi retest hareketini yapacak. Tekrardan aynı noktaya gelecek diyor. Sonra adam diyor ki ulan düşüyor düşüyor. Şurada gireyim bak ben diyor. Bak buradan ya da şurada gireyim ben diyor. Burada adam giriyor. Girdiği gibi bakın sağ tarafı görmeyin arkadaşlar. Aa diyor bak çok güzel şu anda bir test hareketi yapacak diyor. Güzel bir kar noktası bulduk diyor. Ben giriyorum ulan işleme diyor. Adam bir giriyor arkadaşlar. Lose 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 görüyorsunuz. Bir daha o noktaya gelmiyor. Bir daha o nokta yok. Gidiyor. Coin gidiyor arkadaşlar. Gidiyor aşağı doğru. Ne oldu? Sen yanlış noktadan işleme girdin. Hani sizlere detaylıca olabildiğince her şeyden bahsetmeye çalıştım arkadaşlar. Hani sizlere bir tane de farklı bir coin göstereceğim. Şu anda CRV gözüme geldi. Bakın hiçbir analiz veya bir şey yok. Bir saatlik grafiği açıyorum CRV'de. Ne olabilir? Bakın burada bir düşen trend görüyoruz. Bakın burada bir düşen trend var değil mi arkadaşlar? Bu düşen trend bir yerden tepki alacak. Bir yerden tepki alması gerekiyor. Bu tepki noktası neresi olabilir? Ondan sonra yükselişine devam edecek. Bakın CRV'de şu anda bir saatlik grafiğe baktığımızda düşen bir trend görmekteyiz. Bu düşen trendin arkadaşlar kırılım noktaları nereleri olması lazım? Bakın şimdi şu ikisini silelim. Karemizi alalım. Bakın çok güzel bir destek noktası şu anda çizebiliyoruz burada. Bu destek noktasıyla beraber nereden kırılım alabileceğini inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar 5 dakikalık grafiğe bakıyoruz. 5 dakikalık grafiğe baktığımızda bakın tekrardan retest hareketini yapmış ve yükselmeye devam etmiş. Ben buna giriş noktası olarak burasını seçebilirim. Neden? Çünkü buraya kadar bir yükselişin gelmesini bekliyorum. Maksimum çıkabileceği direnç noktası ise arkadaşlar son 1 saatte baktığımızda tekrardan gelebileceği nokta 1.58. Orta vadede bu noktaya kadar çok rahat bir şekilde çıkabilir CRV. Yani şu anda bakın W formasyonu yapıyormuş gibi gözüküyor. W formasyonu yaptıktan sonra bu noktadan arkadaşlar yükseliş gelebilir. Yani ben buradan girersem arkadaşlar hedefim neresi benim? 11.36 stop kısmında tekrardan retest hareketini yaptığı nokta olur. Yani ben bu şekilde işleme girebilirim. Videonun sonunda Telegram adresine gelirseniz arkadaşlar bu işlemin long mu short mu olduğunu görebilirsiniz. Sizlere iyi günler diliyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay dostlarım.